Merhaba YouTube dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir bilgiyle, yeni bir videoyla sizlerleyim. Sizlere bugün Movavi'nin muhteşem bir özelliğinden bahsedeceğim. Yeni gelen güncelleme ile beraber artık video edit işinin ses kısımlarını %99.9 oranında çözdüğünüz bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ne? Biz bu güncellemeyi daha öncesinde sessiz olan yerleri kesmek için programlar almamız gerekiyordu. Bu ihtiyaç bugün itibariyle ya da bu güncelleme itibariyle tamamıyla bitti arkadaşlarım. Bundan sonra Movavi'de, Movavi Editör'de, Video Editör'de bu sorunu, sessizlik problemini ya da sessiz yerleri kesme sorununu tamamıyla çözüyoruz. Artık zamandan, eğer ki bütün her şeyi kendinizin yaptığını düşünürsem, bunun bir %60'lık kesimi video editiyle geçiyordu. Ama o da sessiz yerlerin zaten kesilmesiyle alakalı bu sorun. Yani %60 konusu %60'a yakın ya da %70, belki sizin %80-90'dır. Buna göre artık tamamıyla sessiz yerleri keserek hayatımızdan bu konuyu çıkartıyoruz arkadaşlar. Videoya geçiyorum. Hemen size bu bilgiyi paylaşıyorum. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlarım, şimdi Movavi'nin ben direkt indirdim. Şu an ücretsiz versiyonunda. Yani dışarıya aktardığımız zaman filigranlı veya 10 dakika üstündeki videoları aktaramıyoruz veya daha yüksek kalitede videoları aktaramıyoruz. Ama zaten şurada görüyorsunuz kral işaretlerini. Yani bu ücreti öderseniz de kral olabileceğinizden bahsediyor arkadaşlarım. Şurada kral işaretlerini görüyorsanız zaten parasız, ücretsiz. Bundan kaynaklı da kral olmak isterseniz de burada kral var görüyorsun. Kral olmak isterseniz de bunun için belli bir bedel ödemeniz gerekiyor. O bedeli de şimdi sizle paylaşıyorum. Evet, Movavi'nin bir yıllık üyeliği, yani bugün itibariyle başlattığınız zaman bir sene sonra tekrardan bu fiyattan yenileyemezsiniz. Çünkü bu fiyat artacaktır. Ama size özel kampanya varsa bunu orada yenileyebilirsiniz. Ama bir yıllık abonelik imkanınız varsa almanızı önermiyorum. Ömür boyu almanızı öneriyorum. Çünkü ömür boyunca tüm yapılan güncellemeleri Movavi Video Editörünüzde sağlıklı bir şekilde güncelleme alıp programınızı kullanabilirsiniz. Bir yıllık abonelikte örnek veriyorum 2025 yılında çıkan update'leri, güncelleme alıyorsunuz ama 2026 itibariyle güncelleme çıkarsa ya da 2027 itibariyle bunu alamıyorsunuz. Bir seferlik abonelik bu bir yıllık. Ömür boyunca böyle problemimiz yok. Siz tercihinize göre alabilirsiniz veya almayabilirsiniz. Ben sadece fiyatı göstermek istedim. Burada herhangi bir reklam değil. Sadece bu yine video bir rehber niteliği. Evet, şimdi videonun sessiz yerlerini keseceğiz. Videoda boşluklar var gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlarım Araçlara geldik. Araçlardan sese tıkladık. Otomatik altyazı gördüğünüz gibi. Burada bu değil. Gördüğünüz gibi sessizlik kaldırma yazıyor. Şimdi otomatik olarak sessizlik kaldır dediğiniz zaman zaten kaldırır. Bu videonun toplam 6 dakika 5 saniye. Şimdi ses, yani buradan sessizlik kaldırma, otomatik sessizliği kaldır dediğim zaman şu an işlemi uyguluyor. Bekliyorum. Evet, videomun sessiz olan yerlerini kesti. 30 saniye, hatta evet 30-35 saniye kadarlık bir sessizlik olan yerleri kesti. Şimdi ben bu işlemi geri aldım. Ben manuel olarak kesmek istiyorum. Şimdi ses eşiği burada eksi 22 desibelde. Bunu daha aşağı ya da yani yükseltirseniz daha böyle sesinizin yakın olan yerlerini kesersiniz. Yani şöyle anlatmak gerekirse bunu işte eksi 20'de tuttuğunuz zaman ya da işte eksi 30'da tuttuğunuz zaman şu küçük yerlerdeki sessiz yerleri kesebilirsiniz. Bakın daha da şöyle. Şuraları keser. Bu sessiz yerleri keser. Bunu daha da yükseltirseniz, yani sıfıra yaklaştırırsanız bu sefer arkadaşlarım şöyle sıfıra yakın yerlerde ya da 0 desibel olarak nitelendirdiği, kendince burada ses desibeline göre kodladığı buradaki yerleri de keser. Yani videonuzun konuştuğunuz yerler, eğer sessiz kalarak konuşuyorsanız sessiz kalarak konuştuğunuz yerlerde tamamıyla siler. Ben bunu ortalama eksi 15 desibelde tutuyorum şu an için. Videoma geliyorum. Şimdi süre 1 saniye, gecikme de 0 milisaniye. 1 saniye olan yerleri kes diyorum. Ama ben diyeceğim ki sıfırlasın abi videoyu. Yani videoda benim hiçbir şekilde sessiz bir alanım kalsın istemiyorum gördüğünüz gibi. Gecikme kısmında da arkadaşlarım gecikme olarak sessiz yerleri kesiyor ama aslında kesemiyor. Çünkü şöyle, siz gecikme alanını zaten 1 saniye bıraktınız ve süreyi sıfırladınız. Şimdi 1 saniye altındaki süreleri kesecek ama gecikme aralığı bıraktığınız için de bu sefer de bu aralıkta olmayan yerleri kesecek. Ama yine videonun konuşma arasında 1 saniye bırakacak. Ben bunu da sıfırlıyorum ya da sıfırlamayayım. Şöyle çok küçük miktarda bırakayım. Onu da 0.01 bırakayım şöyle mesela. Şimdi boşluklar olmadan dediğiniz zaman video tamamıyla birbirine, yani kestiği yerleri yapıştırıyor. Boşluklarla keserseniz de kestiği yerleri bırakıyor. Şimdi sessizliği kaldır diyorum. İşte en iyi yer, en süper yer burası. Bak 6.5 saniye videom. Kaç saniye bakıyorum. Bakın milim milim kesmiş abi. Gördünüz mü? 4.22 saniye kadar düşmüş. Bana toplam 1,5-2 dakika arasında bir süre kazandırmış. Ama beni bunu videoda normal editliyor olsam benim burada bir saatim gidecekti arkadaşlarım. Şu an 10 saniyede ayarla beraber, hadi 30 saniye olsun, bu sorunu çözdük. Bakın yani bu hiçbir şekilde gecikme yok. Yani şöyle, hani konuşmalarda siz duyuyorsunuz ya, direkt mesela böyle tak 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 cümle arasında hiçbir es vermeden geçiyor. O gecikmeyi minimize ediyor. Daha da düşürebilir miyiz? Düşürürüz. Hiç gecikme olmasın derseniz de bütün işlemi şöyle, burada bir dezavantaj var. Geri alıp tekrardan, hadi bunu da 0.1 saniyede bırakıyorum. Tekrardan kestiğimde Hiçbir şekilde gecikme yapmayacak. Yani cümleniz arka arkasını tamamlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani daha da kısa. Daha da bir süre bıraktı bize. Bakalım ne kadar düşmüş böyle. Şimdi geliyorum. Gelemiyorum. Gördüğünüz gibi yani 3 dakikaya kadar düştü. Yani 4-6 dakikalık video 3 dakikaya kadar düşürdü. Neden? Hiçbir aralıkta gecikme yaşatmadığımız için. Hiçbir aralıkta gecikme vermiyoruz. Bakın 0. Tabii ki Adobe gibi, CapCut gibi detay olmayabilir ama ya da istediğiniz özellikler burada olmayabilir ama bence yapılmış en iyi özellik bu Movavi Editör için. Ve yani ben videolarımı hızlı ve pratik olması açısından birçok noktada burada ben editleme yapıyordum. Yani benim için şu an muazzam bir arkadaşlar kolaylık oldu bu iş. Yani ben bir dakika bile sürmeden artık videomu burada hızlı bir şekilde editleyeceğim. Hatta bu videoda editleyeceğim. Siz de zaten bu videoda bunu hissedip farkı da göreceksiniz arkadaşlarım. Herhangi bir gecikme olmadan böyle mikron mikron tamamıyla konuşma ip gibi çıkacak. Mükemmel olacak ki mükemmel de bence oldu. Herkesi kullanmaya tavsiye ediyorum. Bunu ücretsiz olarak kullandığınız zaman filigranlı videonuz çıkar dışarı. 10 dakika üstüne çıkaramaz. Dediğim gibi reklam almıyoruz zaten biz bu işten. Rehber olarak sizlere gösterdim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.